Herkese selam, hoş geldiniz. Bugün sizlere kavun nasıl kesilir, nasıl dilimlenir, en güzel şekilli kavun nasıl keseriz bunu göstereceğim. İddia ediyorum belki birçoğunuz kestiğim bu şekilleri daha önce evinizde hiç yapmadınız ama mutlaka yapın ve deneyin. Gerçekten çok hoşunuza gidecek. Çok pratik ve kolaydır. Hemen başlıyorum. Öncelikli olarak kavunlarımın şu uç kısımlarını kesiyorum. Şu kısmını da keseceğim. Evet, bunları aldım. Daha sonra kavunumu ikiye böleceğim. Yalnız bu arada mis gibi de koktu. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Kavunumu kestim. Şimdi ters çeviriyorum kavunumu ve bu şekilde dilimliyorum. Vallahi o kadar güzel bir kavun kokusu geldi ki anlatamam. Ee, Haziran ayındayız. Yani artık yavaş yavaş başladı kavunlarımızın tadı, kokusu. Şimdi bir de bu şekilde kesiyoruz. Bu şekilleri gerçekten çok seveceksiniz. Evet. Şimdi şöyle bir alıyorum içinden. Tabi birazcık çekirdeği olacak. Bunu hemen şöyle bıçak yardımıyla çekirdeklerini alıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi harika şekiller çıkıyor. Ee, gerçekten çok güzel. Bakın bu şekilde de bu şekilde de kavunlarınızı evinizde kesip hem siz hem misafirleriniz hem çocuklarınıza yedirebilirsiniz. Ee, bu şekilde oluyor ama çekirdeklerini dediğim gibi bıçakla temizleyerek ikram edebilirsiniz, servis edebilirsiniz. İşte bu kadar kolay. Diğer kavunu da aynı şekilde keseceğim. Ee, videoyu da beğendiyseniz lütfen e, beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız da her hafta yeni sır tariflerle karşınızda olacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim.